Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar birçok arkadaşımızdan gelen yoğun istek ve talep üzerine hani arkadaşlarımız uygun fiyatlı cihazlar istiyorlar. Haklı olarak tabi. Şimdi arkadaşlar biz de kendilerini kırmadık. Piyasaya çok uygun şekilde verecek olmuş olduğumuz yön tayini olmadan, bakın özellikle yön tayini olmadan çekim yapabileceğiniz bir cihaz yakın zaman içerisinde piyasaya süreceğiz. Bu Goldtime GBT1 manyetometre cihazımızdır. Şık ve ergonomik bir tasarımı vardır. Ondan sonra sağlam bir yapısı vardır. Burada üzerine aç kapa butonu ve butonun haricinde burada çekim yaparken basacağımız buton vardır. Burası şarj yuvasıdır. Bu cihazımız, manyetometremiz piyasada gradyometre adı altında satılan birçok cihazdan da ondan sonra eşdeğerdir. Şimdi arkadaşlar bu cihazımızda yön tayini olmadan, hani mesela normal gradyometrelerde kuzey, güney, doğu, batı istikamet, mesela kuzeye sırtınızı verip güneye doğru çekim yaparsınız veya güneyden kuzeye. Bu cihazımızda biz bu olayı kaldırdık. Yön olayı olmadan fark etmez. Araziye gittiğiniz zaman hangi yönden size uygun geliyorsa o yönden çekim yapabileceğiniz, gönül rahatlığıyla da kullanabileceğiniz bir cihazdır. Çok yakın zaman içerisinde bunu piyasaya süreceğiz. Ve özellikle bunda tüm kardeşlerimiz alıp kullanabilsin, bu işe gönül veren tüm herkes kullanabilsin diye bu cihazımızın fiyatını da çok uygun tutacağız. Yakın zaman içerisinde test çekimlerini, ondan sonra cihazın çekim videolarını, dataları hepsini sizlerle paylaşacağız. Cihazımızda işte en güzel taraflarından biri de yön olayı olmadan herkes rahatlıkla çekim yapabilecek. Şimdiden kullanacak olan tüm arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Piyasada da ondan sonra fahiş fiyatlara cihazlar satılıyor. Biz de herkes kullansın diye özellikle bu cihazımızın fiyatını çok uygun tutacağız. Çünkü herkes kullansın kardeşim. Toprak altında bekleyen bir şeyin kimseye faydası yoktur. Herkes de kullanabilsin diye. Herkese saygılar, selamlar.